Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 14 Kasım 2021. Arılığıma geldim bugün. Son bir kontrolünü yapayım diye. Hava sıcaklığı 14 derece civarındaydı. Şöyle söyleyeyim. Yerimiz burası Şileava. İstanbul Şileava. Gündüzleri 14 dereceydi. Bugün hava güzeldi ama geceleri ayaz yapıyor arkadaşlar. 0.6, 0.4 yakın bir konumumuz var İsaköy. Orada 0.6 Akçaova var, Kandıra'ya bağlı. Sınırımız, yakınımız bizim buradan 10 kilometre. Oradaki konumda meteorolojide eksi 0.4'leri gösteriyor. Artık ayazlar yapmaya başlamış. Hafif de kırağı olmaya başlamış. Babamın söylediğine göre. Yani artık da yavruyu büyük ihtimalle bundan sonra kesecek. Yavru olan arılarda artık günlük yumurta atmamaya başlayacak ve bundan sonra artık 21 gün sayabiliriz. Yani Kasım'ın 15'i desek, 14'ü desek 21 gün sonra yaklaşık aralığın 10'u gibi, 10'undan sonra artık garanti olsun diye aralığın 20'si gibi. Geçen sene ben 19'unda yaptım oksalit asit damlatma varroa mücadelesini. Bu sene de tahmin ediyorum biraz daha geciktiririm. Aralığın 10'u gibi artık iyice yavrusu kalmasa. Olur ya, ileride belki iyi günler olur. O niyetle her sene genelde ayın aralığın 19'u gibi yapıyorum. 20'si gibi yapıyorum. Yani Ocak 5 ile 20'si arasında, Aralık 20 arasında yapıyorum. Bugün kontrollerimde, daha doğrusu arıları kontrol etmedim. Son bir stokları çok iyi arkadaşlar. Stokları çok süper. Fakat ben yine de garanti olsun, oyalansınlar diye fondon şekeri verdim birer kilo hepsine. Arılarımda hiçbirinde kayıp yok. Mevcutları gayet iyi. Kendi bunlar bölmelerdi çoğu. Mevcutları gayet iyi çerçevelerine göre. Tatlı bir sıkıştırma yapıyorum. Ben böyle iyice iyi sıkıştırma, yani Kütük gibi bir sıkıştırmadan ziyade tatlı bir sıkıştırma yapıyorum. Ballı çıtaları varsa dış taraflarında, onlar da seyrek arıda olsa onları bırakıyorum. Fazla ballarında straforun, benim kovanlarım hep ortada dururlar çerçeveleri. Ben bu çerçevelerin kovanın girişinin ortasında tutarım ve yanlarına strafor koyarım. Bu ballı çıtaları da fazla olanları straforun dışına koyup oradan çekmelerini sağlıyorum. Dediğim gibi fondon şekeri verdim. Hiç kaybım yok. Mevcutları da gayet iyi. Sadece bir arımda biraz zayıflama gördüm. Fakat şöyle bir durum da var. Bazı arıları hala salkım durumdalar. Gevşek salkım durumundalar. Biraz arı ondan da çekilmiş gibi olabilir ama yine de nispeten biraz mevcut azaltmış bir tanesi. Onun dışındakiler iyi. Yalnız arılarımda kayıp yok fakat şöyle bir durum oldu. Geçen Kasım 2'de geldiğimde bir tane kovanım yumurtası da vardı. Kapalı yavrusu da vardı. Anası da vardı, çok güzel. Fakat geçen hafta, geçen Kasım'ın ikisi, 3'ü, yanılmıyorsam 3'ü 4'ü de olabilir. Geldiğimde kapalı memeler gördüm. Ondan bir hafta 7-8 gün önce de bir kontrol yapmıştım burada yine Aralık'ta. Zannediyorum ya benim hatam, ana arıyı ezdirdik, öldürdüm zannediyorum ondan kaynaklandı. Ya da ana kesti. Kapalı memeler vardı. Şimdi bugün baktığımda anası çıkmış, geziniyor. Mevcutu gayet iyi. Ama bu ananın bu saatten sonra çiftleşeceğini düşünmüyorum. Çok çok seyrek tek tük 1, 2, 3, 5 tane erkek arı var ama hava şartları da müsaade etmez zaten. Yani zannetmiyorum çiftleşeceğini. Yalnız ben istiyorum ki bahara taşısın bu anayla. Baharda ben buna diğer arılardan kapalı yavru vererek arıyı söndürmeye, yani kıştan çıkarsa bu anayla çıkmasını sağlarsa kapalı baharda ben bunu diğer küçük arılardan kapalı yavru ve günlük yumurtalı, işte larvalı, kapalı yavrulu vererek bu şekilde 1-2 tur süreçten sonra Mart'ın 15'inden sonra zaten o anarıya gerek kalmayacak. Ondan sonra ben bunu anasını ezerim. Kendisi günlük yumurtadan yeniden ana çıkartır. Yeter ki bu şu şekliyle bahara taşısın arkadaşlar. Dediğim gibi kovanlar şöyle, bir dakika. Şey yapmadı. Dediğim gibi arkadaşlar polen taşıyor arkadaşlar. Bakın bir tane getirdi. Tek tük gelenler var. Tek tük yine çalışanlar var. Koca yemişlerden biz bazı yerlerde dağ çileği diyorlar. Koca yemişlerden tek tük polen getiriyorlar. Beyaz polen. Şu anda ikindi ezanı okundu. Yaklaşık yarım saat geçti. Arılar iyice çekildi arkadaşlar. Havada bayağı serinlemeye başladı yavaş yavaş. Dediğim gibi fondon şekeri verdim. Bir de Varroa uygulaması yaptım hepsine arkadaşlar. Son bir kez geçen sene bu Varroa bu tarihlerde uygulamıştım. Çok süper varroa dökmüştü. Bayağı bir varroa yükü varmış arılarda demek ki. Çok süper varroa dökmüştü. Ama şu anda o kadar varroa yok arılarımda ama yine de ben son bir kez yavruları da bayağı kestiler. Son bir kez bir Varroa uygulaması daha yaptım. Evet arkadaşlar. Siz de katı yem verebilirsiniz arkadaşlar. Şuruplama artık bu saatten sonra yok. Bizim bu bölge için söylüyorum. Geceleri de ayaz yapmaya başlıyor. Yani İstanbul'a göre daha soğuk burası geceleri. Gündüzleri de daha soğuk. Katı yem verebilirsiniz, fondon şekeri. Normal kekleri hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Ben birkaç senedir vermiyorum artık. Bu zamanda özellikle bundan biraz önce, bir ay öncesi filan aralarda arkadaşlar bu şeyleri verdiğimiz zaman normal kekleri verdiğimiz zaman sarıcı arılara dikkat edin. Bu keklere geliyorlar arkadaşlar. Bu proteinli sarı kekler var ya, proteinli katkı maddeli kekler. Bunlara geliyor arkadaşlar ve kovanları bayağı bir sıkıntıya düşürüyor. Bizim bu çevre arıcılarda o şekilde kek verip de kovanlarını sarıcı arıdan söndürenler oldular. Ben kesinlikle artık daha onlardan vermiyorum ve bunlar zaten nosemeye sebep oluyor arkadaşlar. Bağırsaklarını bozuyor bu tip kekler. Sadece fondon keki ve şurup veririm ben. Başka bir şey vermem.
Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Bu taraftaki arılarım bu. Burada böyle bir arılarım var. Diğer taraftaki arılarım da burada kulübemiz var. Evet, şimdi çayımızı demledik. Çay içeceğiz inşallah. Burada da 6 tane de bu tarafta arım var. Şu kırmızı kovan, yukarıdaki kırmızı kovan da boş. Onda yok bir şey. Şuradaki şeydeki en dış taraftaki dıştaki arı anasını yeniledi. Arıların mevcutları iyi. 4 çıta, 5 çıta, 6 çıta, 7 çıta, 8 çıta, 9 çıta böyle arılar var bende arkadaşlar. Peki herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Herkese kayıpsız bir kış diliyorum. İnşallah kayıpsız geçirirsiniz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Kayıpsız geçirmenin en büyük sebeplerinden biri, geçirmemenin sebeplerinden biri, nedenlerinden biri varo mücadelesini <laughs> dilim tutuldu. Varo mücadelesini çok çok iyi yapmamız lazım. Ben varo mücadelesini hiç aksatmadan İstanbul'dan izin buldukça, işimden dolayı İstanbul'da İSKİ'de çalışıyorum. İşimden dolayı izin buldukça geldiğim zaman belki hani bir periyot yapılıyor işte, mesela amitraz 4 günde bir, 4 günde bir veya varroa bir haftada bir. Ben öyle yapamasam da ben 15 günde bir gelsem de hemen o 15 günde çaktım arkadaşlar şeyi. Varroa ilaçlarını, formik asiti olsun, varroa redi olsun, amitrazı olsun. Balda kullanmıyorum, baldan önce de amitrazı. Yani bu varroa mücadelesini yaptım ve bunun şeylerini geçen sene özellikle geçen seneden 2 senedir ben buna çok dikkat ediyorum. Çok faydasını görüyorum. Gerçekten mevcut da kaybetmiyorlar. Çok iyiler durumları. Yavru da çok güzel atıyorlar. Yani kayıpsız kış geçirmenin sebeplerinden biri varroa mücadelesini çok iyi yapmak, çok iyi besleme yapmak. Bir de bu nosema için olmaması için bu sarı keklerden vermemenizi istiyorum. Ve bunlar sarıcı arılara da musallat oluyor bu kekler.
Benim kovanlarım arkadaşlar Apimaye'nin tabanları var. Burada. Bu şu tip kovanımı Niğdeli kovancılıktan aldım. Artık kovanların bir boyanması gerekiyor. Bu kovanlarımı bir yerden aldım ama söylemek istemiyorum. Onlar pek iyi gelmedi. Sıkıntılarım oldu. Kapaklarında, içinde filan. Böyle arkadaşlar. Durumlar böyle. Peki herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Misafirlerim de geldi çay içmeye. Görüşmek üzere.